Merhaba dostlar, ben Ilgar Yusifzade. Teknoloji ve gündem konularını değerlendirdiğim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda, daha doğrusu e, bundan önceki videomda, bir tane videomda ekran kartsız Valorant oynuyoruz diye bir video atmıştım. E, bununla ilgili bayağı bir rağbet gördü açıkçası video. Ve Instagram'dan aynı zamanda yorumlar kısmında bayağı bir yorum birikti. E, bu soruları tek tek cevaplamak yerine bir tane video şeklinde, yani soru cevap şeklinde video yapıp, daha doğrusu sorularınıza yönelik bir video yapıp bunu bu şekilde kapatalım istiyorum. Çünkü gerçekten çok fazla zaman alıyor. Ee, anlatamıyorum. İstedim ki uygulamalı bir şekilde göstereyim. Ee, sizlere de yardımcı olmaya çalışayım. Önceki videomuzda ne yapmıştık? Ekran kartsız oyun oynamıştık. Valorant oynamıştık. Aynı zamanda yine de aynı şekilde yapacağız. Bu arada ben bu videoyu ikinci kere çekiyorum. Çünkü kameranın bellek kartında yer kalmamış. Tekrar <laughs> çekmek zorunda kaldım. Kapanmış kamera. Haberim, haberim bile olmamış. O yüzden E, yeniden anlatıyorum anlatacaklarımı. Vallahi o kadar uğraşıyorum. Buna bir, bu videoya bir bayağı bir like gelir diye düşünüyorum, değil mi? Hakkını verin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, Icebox haritamız açıldı. Oyuncumuz burada ve sağ tarafta gördüğünüz gibi istemci F P S'i diyor. doksan F P S alıyor şu anda. Bu arada harita ne kadar geniş olursa F P S değerleri o kadar düşebiliyor. İlerlediğim zaman bakın seksen, doksan, biraz daha yaklaştığım zaman ee, çünkü modeller azalmaya başlıyor. Ölelim şuralarda bir yerde, bakalım vurabilecekler mi bizi. Böyle random gidiyoruz. Ha, Spike bendeymiş. En iyi kuralım iyi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar doksana kadar indik. Şurada yüz kırk F P S'i görüyoruz. Haritanın da çok fazla farkı var. Ee, mesela vuramadı arkadaş herhalde. Evet. yüz altmışa kadar çıktı. Burada mesela yüz on, yüz yirmiyi görüyor. Şurada. Bu arkadaşın gözünden baktığımız zaman doksan aynı yerdeyiz. Bir önceki yerdeydik. Burada doksan doksan beş civarı, topla ortalama doksan beş F P S değerlerini görüyoruz. Büyük bir haritada çünkü çok fazla işlenecek, orada render alınacak alan var. Dolayısıyla bilgisayar zorlanıyor ve gördüğünüz gibi içeride alanların, modellerin çok fazla olduğunu görüyoruz burada. Bakın şurada modeller falan hepsi çok fazla olduğu için F P S değerleri yetmiş beşe kadar çıkıyor. Bu bizi otuz beş kırk F P S'e kadar zorlamayacaktır. Sizde bazı haritalarda sıkıntı yaratabilir başlarken. İsterseniz bir de sekiz gigabayt RAM'le ne kadar F P S alabiliyoruz? RAM'de F P S fark ediyor mu? Yani RAM'i azalttığımız zaman F P S değerleri düşüyor mu?
Onu öğreneceğiz daha doğrusu şimdi. İsterseniz bilgisayarımıza bir bakalım. Bilgisayarımızda dedik ki iki tane e, slot, dört slotumuzun iki tanesi dolu. Viper, e, dört bin iki yüz milihertz e, RAM'lerimiz mevcut. iki çarpı sekiz on altı gigabaytlık RAM'imiz var. Sağdakini sökeceğim. E, soldaki şu e, kablolara, kablo dediğim boruya yakın olduğu için çok oynatmak istemiyorum boru içinden, çünkü sıvı akıyor sürekli. Hasar vermeyelim. Sağdaki e, RAM'i sökeceğim. Bilgisayarı kapattıktan sonra tabii tekrar başlatıp tekrar oyuna gireceğim. Bakalım kaç F P S alacağız. Gördüğünüz gibi şu anda hala aynı yerdeyim ve yetmiş beş yetmiş dört F P S değerlerine çıktı. Ne yaptık? Şimdi RAM'imizi söktük arkadaşlar. İsterseniz şöyle telefonla da çekime geçeyim. Daha yakından görün. Şöyle. Şöyle bakın. sekiz gigabayt üç bin iki yüz megahertz D D R dört RAM'imizi söktük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane slot kaldı burada. Oyunumuza ne yapacağız? Oyunumuza bir giriş yapalım. Evet. Arkadaşlar ne yazık ki etkiliyor. kırk F P S'e kadar indi. Normalde altmışın altına indiği zaman böyle kasmalar başlar. Ee, bakın e, şu an çok fazla yok gibi ama otuz kırk gibi. otuzun altına indiği zaman aslına bakarsanız kasmalar başlar. İdeal olarak oynanacak aslında e, nedir? altmış F P S'tir ve yüz yirmi F P S olsa daha güzel ama bir öldüremediler. Başka bir haritaya geçiyoruz. Bakın neredeyse yarı yarıya indi yani. RAM'imiz şurada. RAM'i çıkardık. Bakın. Bakın. RAM'i çıkardık. F P S değerleri yarı yarıya indi. Harita konusunda da bakarsanız harita o kadar e, büyük bir harita değil. Allah bilir, herhalde Icebox'ta falan daha çok model olan bir haritada e, daha az olacaktır. F P S değerleri yirmiye falan kadar inebilir diye düşünüyorum. İşte e, gördüğünüz gibi arkadaşlar RAM'in burada önemini, RAM e, oyunu neredeyse iki katı hızına çıkardı. RAM'in burada faydasını gördük. Evet dostlar, bu videomuzun da bu şekilde sonuna geldik. Umarım sorularınıza cevap bulabilmiştir video. Eğer hala kafanıza takılan sorular, cevaplar arıyorsanız eğer Instagram'dan yazabilirsiniz. Kafanıza takılan kısımları daha da aydınlatmaya çalışırım. Instagram hesabımdan beni te- takip edebilirsiniz. Bir de gitmeden önce bir YouTube'da bir abone ol butonu var. Ona da bir tıklarsınız. Muhteşem olur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.